Merhaba Keşmekeş TV izleyicileri, Meslek Hikayeleri serimizin 16. bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz bir ziraat mühendisi. Merhaba, hoş geldiniz. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, hoş bulduk. Kendi programıma konuk olmak çok garip bir duygu oldu. Burası gerçekten zormuş. Evet, biraz kendimden bahsedeyim. Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi Zootekni bölümü mezunuyum. Şu an yüksek lisans yapıyorum. Hayvan besleme anabilim dalında tez aşamasındayım. Aynı zamanda YouTube'da içerik üretiyorum. Meslek Hikayeleri serisi başlattık. 16. bölüm bana kısmet oldu. Konu açılmışken de meslek hikayelerinden tekrar bahsedeyim. Bizim zamanımızda bu tarz platformlar yoktu. Meslekler hakkında bilgiye sahip olmadan ya da kulaktan duyma bilgilerle tercih edip okurken öğreniyorduk. Bu konuyla ilgili bir anımı anlatayım. Üniversitenin ilk günlerinde bir sınıf arkadaşımla tanışırken zootekni ne oluyor, biz bu bölümü bitirince ne olacağız demişti. Yani daha ne tercih ettiğini bile bilmeden okuldan mezun olunca mühendis unvanını alacağını bilmeyenler vardı. İşte biz de sizlerin bu hatalara düşmemeniz için Meslek Hikayeleri serisi oluşturduk. Ve de bunu animasyonlarla yaptık ki konuklarımız kendilerini daha rahat ve gerçekçi ifade edebilsinler.
Ziraat mühendisliği hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Ziraat mühendisliği aynı doktorlukta olduğu gibi kendi içerisinde bölümlere ayrılıyor. Ama bizler branşlaşmayı fakülte bittikten sonra değil de tercih döneminde yapıyoruz. O yüzden ziraat mühendisliğini tercih edecek kişi tercih döneminde araştırmasını yaparak kendi branşını seçip o alana yönelmelidir. Peki bu alanlar nelerdir? BahçeBitkileri, BitkiKoruma, TarımEkonomisi, TarlaBitkileri, ToprakBilimi ve bitki besleme bölümü ve benim mezun olduğum bölüm olan zootekni. Tabii şunu da belirtmek isterim ki buradaki hangi bölümü okursanız okuyun bu derslerin hepsini alıyorsunuz. Ama temel bilgi olarak. Kendi bölümünüzle ilgili daha fazla ders aldığınız için kendi bölümünüzde uzmanlaşarak mezun oluyorsunuz.
Neden ziraat mühendisliği tercih ettiniz?
İnsan yaratılışı gereği doğayla iç içe olmalıdır. Doğayı tanımak, anlamak, onunla bir bütün halinde yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Ve tabii hayatını devam ettirebilmek için de üretmesi gerekmektedir. Üretmek için de hareket etmek gerekir. Hareket etmek de beynimizi canlı tutar. İşte gördüğünüz gibi hepsi birbirini tamamlıyor. Ben çocukluğumdan beri doğayı ve hayvanları çok severim. Çocukluğum dedemin bahçesinde meyve toplayarak ve toprakla iç içe geçti. Doğanın tadını aldıktan sonra bir daha bırakamazsınız. Ben de bu yüzden ziraat mühendisi oldum.
Ziraat mühendisliğinde üniversite ne kadar önemli? Tercihlerde nelere dikkat edilmelidir?
Ziraat mühendisliğinde üniversite oldukça önemli. Çünkü uygulamaya dayalı bir bölüm. Bilim insanları Nasıl Öğreniriz adlı çalışmalarında %20 dinleyerek %80 kişisel deneyimlerden elde edildiğini ortaya koymuşlardır. Bu da uygulamanın öğrenmede ne kadar önemli olduğunu ortaya çıkarıyor. Uygulamanın yanı sıra şehir ve iklim de bizim mesleğimizde bir o kadar önemli. Öncelikle ziraat mühendisliğinde hangi bölüm istenildiği belirlenmelidir. Daha sonra o bölümün bulunduğu illerin iklim ve çalışma şartlarını araştırıp hedeflenmelidir. Ben Uludağ Üniversitesi mezunuyum. Bizler uygulama olanakları açısından şanslıydık. Ziraat Fakültesinin alanı üniversitenin toplam alanından fazlaydı. Tabi uygulama alanı fazla olması önemli ama sizin de istekli ve çalışkan olmanız gerekli. Yine kendimden örnek vererek devam etmek istiyorum. Üniversitelerin uygulama alanlarında part-time çalıştırmak üzere öğrenci istihdamları oluyor. Belirli sınavlar ve mülakatlardan sonra öğrenciler seçilip belirli bir ücret karşılığında bu alanlarda çalıştırılıyor. Ben kendimi geliştirmek ve ekonomime katkı sağlamak için hem okudum hem çalıştım. Çok da verimli olduğunu düşünüyorum. Tabi biraz yorucu oluyordu ama emek olmadan ekmek olmuyor.
Mesleğinizin zor yönleri var mı?
Her mesleğin zor yönleri olduğu gibi bizim mesleğimizin de zor yönleri elbette var. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki bizim mesleğimiz takım elbisemi giyeyim ya da topuklu ayakkabımı giyeyim de işe gideyim bir meslek değil. Tabi giyersiniz, orası size kalmış ama gün sonunda ne kadar temiz kalırsınız orasını bilemem. Kendi alanım olan zootekniden yola çıkarak anlatmam gerekirse bizler hayvanları bakıma muhtaç birer bebek gibi görürüz. Nasıl bir anne bebeğini bırakıp tatile çıkamazsa bizler de öyle onları bırakıp tatile çıkamıyoruz.
Peki hocam, bir ziraat mühendisi mezun olduktan sonra nerelerde çalışabilir?
Ziraat mühendisliği mezun olduktan sonra iş imkanları oldukça geniş bir bölüm. Daha önce de dediğim gibi bizler mezun olmadan önce kendimizi ne kadar doldurursak o kadar kâr. Stajlar, eğitim ve seminerlere katılıp yaz tatilleri gibi boş zamanlarımızı hep dolu geçirmelisiniz. Çünkü mezun olduktan sonra büyük bir mezun yığılması arasına düşeceksiniz. Bu kişilerin arasından sıyrılıp ön plana çıkmak için de CV'nizi doldurabildiğiniz kadar doldurmalısınız. Şimdi iş olanakları neler ona gelecek olursak yüksek lisans yapıp üniversitede öğretim görevlisi olarak kalabilirsiniz. Zirai ilaç bayilik sertifikası alıp zirai ilaç bayisi açabilirsiniz. Tarımsal danışmanlık sertifikası alıp danışmanlık yapabilirsiniz. Yem fabrikalarında bölge satış yöneticiliği ve pazarlamacılık yapabilirsiniz. Yine yem fabrikalarında üretim aşamasında çalışabilirsiniz.
Yine yem fabrikasında laboratuvarlarda formülasyon uzmanı olarak çalışabilirsiniz. Hayvancılık işletmelerinde büyükbaş, küçükbaş ve kanatlı sektörlerinde çalışabilirsiniz. KPSS ile devlette memur olabilirsiniz. Tarım kredi kooperatiflerinde mühendis kadrosuyla çalışabilirsiniz. TİGEM'de yani Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nde çalışabilirsiniz. Daha sayamadığım bir sürü iş olanakları var. Tabi bunlar saydıklarım benim mezun olduğum alana yönelik iş olanakları. Sayamadığım bir sürü iş olanakları da mevcuttur.
Evet hocam, merak edilen sorulardan biri olarak ziraat mühendisliği maaşları hakkında bilgi verir misiniz?
Devlet memurları 4-5 bin civarında başlıyorlar. Kıdeme ve bölgeye göre artıyor. Özel sektörde 3 bin lirayla başlayıp 3-4 yıl sonra 4-5 bin lira civarında değişiyor. İngilizcenizi geliştirip akıcı bir şekilde konuşursanız maaşınız ikiye katlanıyor.
Son olarak ziraat mühendisliği tercih edecek gençlerimize ne tavsiye edersiniz?
Gençlerimiz neye ilgi duyduklarını belirlesinler ve o alana yönelsinler. İşini severek yapmak çok önemli. Yaptığınız işi sevdiğiniz sürece her zorluğun üstesinden gelebilirsiniz. Ziraat mühendislerinin gerçek değeri bu zamanlarda tam olarak bilinmese de bir gün gerçek değerimizin anlaşılacağına inancımız sonsuz. Çünkü insan her şey olmadan yaşayabilir ama tarım ve hayvancılık olmadan yaşayamaz. Tarım ve hayvancılığın önemini anlamak için Revolution dizisinin birinci bölümünün ilk 20 dakikasını izleyin, daha iyi anlayacaksınız. Evet, başka sorularınız varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Damadımın bir ziraat mühendisi olmasını istiyorum. Çiftliğimde ekilmemiş bir karış toprak, kurumuş tek ağaç olsun istemiyorum. Her yerden bereket fışkırmalı. Topraklarımın her karışından para kazanmalıyım.